Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Quasar Ras Lüle ve replika Quasar Lüle arasındaki farkları beraber burada hem nargilemizi içeceğiz hem kahvemizi içeceğiz. Bak kahve içiyorum. kırk yıl hepinize kilitledim. Bunların arasındaki farklara bakacağız. Almalı mıyız, almamalı mıyız? Şu anda Türkiye'de iki bin yüz iki bin iki yüz civarı orijinali satılıyor. Replikaları ise dört yüz beş yüz T L arası satılıyor. Bu arada nargilem de demlenmiştir. Şundan bir duman alayım. Bu Blue Mist'le, e, şey Greyfurt karışımı yaptım Master. İlk önce orijinalini inceleyelim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde <laughs> bir güzel bir tane kutusu var. Böyle burada kendi logosu var, Quasar. Burada Ras, burada barkodu. Bunun birebir aynı şekilde bu kutu şeklinde olan Türkiye'de çakmaları da var. A kalite diye geçiyor. İçine kadar, sertifikasına kadar hepsi aynı. Onun için yani alacaksanız eğer maddi durumunuz iyi ise bunu da güvenilir satıcılardan almanızı tavsiye ederim. Yoksa replikası gelir, farkına bile varmazsınız. Kutuyu bu şekilde açtığımız zaman burada koruyucu bir sünger var içinde. Şöyle burada kullanım kılavuzu çıkıyor. Bunun içinde böyle her dilde kullanım kılavuzu var. Bunu içine koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle ürün şu şekilde içinde böyle hasar görmemesi için böyle bir tane petle. Evet, meşhur Quasar. Ya Avrupa'da çok kullanıyorlar bunu da bizim Türkiye'de o kadar yaygın değil. Gittim her kafede, her yerde hemen hemen bunu kullanıyor. İnsanların daha pratiğine geliyor bu ürün. Ama lüle haznesine gelirsek otuz otuz gram, yirmi beş otuz gram kadar tütün alıyor. Bu üstündeki ekipman da ısı ekipmanı. E, termik bir tane böyle metal lotus gibi bir cihaz yapmışlar buraya. Böyle lülenin üstünde kendi otomatik böyle ısındığı zaman bile elinize kaldırdığınız zaman elleyebiliyorsunuz. Buraya korumalık yapmışlar plastikten. Bu şekilde e, şurada hava delikleri var arkadaşlar. Airflow. Bunlar böyle vidalı. Böyle çekiyorsun. Burası contalı böyle. Buraya lap diye oturuyor. Camı kırıldığı zaman camını değiştirebiliyorsunuz. Şöyle şu şekilde camı var arkadaşlar. Isıya dayanıklı bir cam yapmışlar ama ne kadar dayanıklı olur bilmiyorum. Sıcakken, e, kullandıktan sonra suyun altına tuttuk mu büyük bir ihtimal bu da çatlayabilir zamanla. <coughs> Deforme olabilir. Böyle bu ürünün içine lüleyi koyduktan sonra bunun üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buraya iki tane köz koyuyoruz. Bunu da böyle üstüne kapatıyoruz. Bir beş altı dakika bekliyoruz. Bekledikten sonra böyle soft, yani orta şekerde bir nargile performansı alıyorsunuz bu üründe.
Şöyle bakın şu şekilde. Böyle dişi bir lüle. Şimdi gelelim bunun replikasına. Böyle kutusuna koyayım. Arada bir de duman alayım. Bu da normal bütün tütüncülerde satılan, son zamanlarda çok piyasaya giren, abi alınır mı alınmaz mı diye bana devamlı D M'den yazan arkadaşlarım var. İnşallah bu videoyu izlerler. Arasındaki farkları kendileri kanaat getirirler. Şöyle bu şekilde replikasında da aynı şekilde bir tane cam lüle yapmışlar. Şöyle bir kıyaslayayım bakayım. Daha önce hiç kıyaslamadım yan yana. Boyutları aynı mı? Boyutlarına kadar aynı yapmışlar arkadaşlar. Bu Çin malı olan alttaki e, şey boyları bunların boyları. Demek ki bunun kalıbını direkt kopyalayıp kalıbından aynı şekilde yapmışlar. Bu nasıl çıkışı? Bu direkt e, içine geçmeli şekilde yapmışlar. Diğeri tam tersiydi. Bunu böyle bu şekilde. Ama bak bunda mesela hava delikleri yok arkadaşlar. Onun içinde bir de çelik özel hava alıp hava akımını sağlaması için bir böyle kanal yapmışlar. Buradan da deliklerle vermişler orijinalinde. Hava akımını daha kolay yapsın. Hava alıp alışverişi, airflow. Burada ise sadece normal e, samsaris lüleler var. Bilirsiniz hepiniz, etrafı plastik, içine cam koyuyoruz. O tarzda yapmışlar burasını. Yani onun muadili gibi düşünebilirsin. Bu da ısı ekipmanı yukarısındaki. Bunu da dökümden, döküm gibi bir maddeden yapmışlar. Bakayım arasındaki farkı. Bunu da direkt aynısını klonlamışlar. Sadece bununkinin içinde biraz bir katman daha fark var böyle. Bir de bunun altında hava akımını sağlaması için. Yani hava alışverişi için orijinalinde her şey düşünülmüş. Replikasında hiçbir şey düşünülmemiş. Direktmen sadece ısı vermek amaçlı yapmışlar. Bak bu da bu şekilde aynı. Aynı şekilde üstüne oturuyor. Bu şekilde de kapatılıyor. Bunda da içim sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki her şeyin orijinali daha iyi. Daha ince düşünülmüş, matematiksel hesaplar yapılmış her şeyine kadar ama bazılarının maddi durumu iyi olmadığı için denemek amaçlı böyle ürünleri alıyorlar. Bazı shoplar da orijinal diye satıyorlar. Yani biz bende de mesela ürün alırken arkadaşlara söylüyorum. A kalite var, B kalite var, orijinali var. Hangisini istiyorsan, hangi bütçenize uygun oluyorsa o şekilde ürün tedariği yapabilirsiniz yani. Böyle bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunu da shoplardan dört yüz lira beş yüz lira arası alabilirsiniz. Bunu koyayım böyle. Şöyle ters çevireyim.
Bu da orijinal. Bu da böyle hızlı hızlı anlattım. Şimdi sizce bu paralar verilir mi? Ben olsam bunu vereceğime iki bin yüz lira, iki bin iki yüz lira civarı para giderim. En çok kullandığım lüleler benim böyle nargile içiminde mesela Solaris tarzı lüleler çok güzel. Onlar da üç yüz elli dört yüz civarı. üç tane ondan alırım, dört tane ondan alırım. Meyve aromalarını, mixler aroması, pastane için ayrı, tek tat içtiğim bir şey için varsa ayrı, onu da kullanırım. Delikli lülelerde mesela onlarda kendimiz sertliğini ayarlayabiliyoruz, e, tütünün. Bunda direkt funnel lüle olarak yani sayın bunu. Funnel lüle olarak. Bunun üstüne folyo gel-, germe muhabbeti yok, o yok, bu yok. Delikli lülelerde sert is-, istediğimiz zaman folyoyu çekiyoruz, üstüne provas koyuyoruz, tel koyuyoruz. Daha da sertleştiriyoruz tütünü. Ama bunda direkt öyle normal nargile içiyorum ben, duman içiyorum dersen bunu da içebilirsin. Buna da dark leaf nasıl içilir? Nasıl içilmez onu da bilmiyorum. İçilir ama ya, içilmez diye bir konu yok. Güzel bir karışım olmuş arkadaşlar. Blue Mist'te Master Grapefruit yaptım. Nargile takımı El Bomber Midnight. E, Lot, şeyde Lotus'ta S B B nargilenin şöyle şurada göstereyim. Bununla ilgili bir videoda çekeceğim zaten. Nagrani. Nagrani Lotus'ta olmuş Türkiye'de. Şu anda satışı dokuz yüz lira, dokuz yüz elli lira falan böyle bir tahta kutuda geliyor. Bununla ilgili bir video da çekeceğim yakın zamanda. Burada da Werkbund'un dondurma lülesi var. Öyle güzel bir içim sağlıyoruz işte. Burası bizim stüdyo. Arkadaşlar yapmama böyle denememi istediğiniz bir ürünler varsa hepsini yorumlara yaparsınız, yazarsınız. Eğer beni takip ederseniz, like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar, seviliyorsunuz.